Farkında mısın? Steam demo haftası hala devam ediyor. Steam Next Fest Festivali dahilinde demo haftası boyunca Steam'deki yüzlerce çıkacak oyunun demoları erişime açık olacak. İstediğinizi girip istediğiniz zaman deneyebilirsiniz. Unutmayın, son gün on Ekim saat sekiz sanırım. Bakayım. Evet. Son tarih on Ekim saat sekiz. Yani pazartesi saat sekize kadar deneyebilirsiniz. Ben de bu videoda gördüğüm o sevimli oyunu deneyeceğim. Storyteller. Hazır. Ha. Benim açmam gerekiyormuş. Tasarımcılarımız burada. Annapurna Interactive tarafından geliştirilmiş. Ha, Chapter bir. Chapter iki. Oo, oo. Ha, aradaki bölümler şeye dahil değil. Sanırım şey, demoya dahil değil. Hadi başlayalım o zaman. Hmm, burada bir aşk hikayesi mi yaratmamı istiyor? Burada Albert ve Juliet'imiz var. Romeo değil mi abi o? Albert aşk arıyor. Merhaba Albert. Merhaba Albert. Aşk, aşk arıyor. Ve ben ona aşkını buldu. Evet. Ha, bu böyle bir oyun. Okey. Okey. O bize ne yaratmamız gerektiğini söylüyor. Biz de onu yaratıyoruz. Ha. Buraya bir aşk. Buraya da ölüm koyuyorum. Buraya Albert'ı koydum. Albert seni şuraya koyayım. Buraya Juliet'i koydum. Sonra Albert ölsün. Köpek. Ve Juliet aşksız kaldı. Tamam, peki, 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 güzel. Burada bir kalp kırıklığı istiyor. Evet, bir... Aha, Edgar. Artık Edgar'ımız... Ha, pardon. Ee, evet. Ölüm. Bir daha aşk. Evet, sonra Edgar ölüyor. Evet, tam olarak yaratmak istediğim hikaye. Sanırım herkes Edgar'la yaratacağım falan düşündü. Evet. Revive mı? Ne? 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 Ha doğru, Edgar ne yapacağım ki ben orada diyor. Aa, ben de burada ne yapacağım diyor. Sonra, evet tamam. Right click'le de silebiliyorum. Tamam. Sağ tıkla silebiliyorum. Ölüm, yeniden dirilme. Yaşam, ölüm, yeniden dirilme. Edgar. Hayır, sen çekil. Hadi Edgar sen gel. Sen ee, senin adın nasıl okunuyor kuzum ya? Ligia. Lig, Ligia'ya aşıksın. Ama öl... He, ben bu adamın ölse ne yapacağım diyor. Ama öldün. Sonra aman yarabbi yeniden geldin. Ama o sırada çoktan e, Lignia lezbiyen olduğunu fark etti. Çünkü Edgar sen berbat bir sevgilisin. Sonra sen de aa, biz aynı kadından hoşlanıyoruz dedi. Ve Ha, tam tersi mi olması gerekiyor? Hmm. Sanki bir tane eksik parça var. Çözemedim. Seni siliyorum. Seni de sildim. O zaman şu. Ha, pardon. Evet, bu. Aynen. Sonra Edgar diriliyor ama Ligia öldü, yapacak bir şey yok. Hmm, çok tatlı lan, drama yarattık, evet. <clears throat> Poison, zehir. İkinci bölümü geçtik ve bu bölümün adı Zehir. Ha, okey. Aga be. Aga be. Eleonora Ligia'nın lezbiyen olmadığını öğreniyor. Bu videonun başına ne koyacağım acaba? O evet, hikaye daha da derinleşti ama az karakterimiz var. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önce aşık oluyorlar. Edgar ile Eleonora aşık oluyor. Sonra Eleonora ölüyor. Aga be. Aga be. Öldü Eleonora. Ama ha dur. Sonra Edgar acısından intihar ediyor. Sonra tövbe yarabbi, ikisi de bir şekilde diriliyorlar. Tövbe yarabbi. Sonra bir daha aşık oluyor. Ha, okey. Okey. Tamam, çözdüm. E, sadece Eleonora diriliyor. Fakat Eleonora Edgar'ın öldüğünü öğreniyor. Çünkü aşağı yukarıdaki şeye göre yapacağım şimdi. Aga be, aşkı gitti Eleonora'nın tabi. E şimdi Eleonora da intihar ediyor. Aga be. Aga be, gerçek bir dram. Gerçek bir dram. Murder, evet. Oha. Okay, that's, that, that's easy. Ay. Ama Eleonora da Edgar'dan hoşlanıyor. O yüzden Eleonora Hmm. Hmm. Oh! Oh! Eleanor'a hayal yapabildim. Oha, böyle bir opsiyon da var. Çok iyi. Ah. Ha okey. Kadınlar katil olamıyor. Ne saçma salak bir hikaye bu ya. Evet, ölümcül içecek. Ha bir dakika önce bir, evet. Bir saniye özür sen, sen mi git? Evet, Baron ve Edgar birbirlerini seviyorlar. Tamam, hikayeyi çok da zorlaştırmıyorum. Çünkü büyük ihtimalle oyun benden daha farklı şeyler ister. Ama Baron bir şey içiyor. Dur. Ama Edgar da Eleanora'dan hoşlanıyor. Ya da diğerlerini değiştirelim. Baron kötü adam olsun. Klasik hikaye. Baron kötü adamdır. Sonra evet, Baron Edgar'ın içeceğine zehir katıyor. Edgar da içeceği içiyor. Aha öldü Edgar ya. Ama hikayeyi uzatabiliyorum. Öf. Ama Eleonora da şans eseri içeceklerini içiyor ve Baron'u hortlayıp saldırıyor. Aa bu daha havalı, evet. Edgar nesi nasıl beni öldürürsün okey ama nasıl sevdiğim kadını öldürürsün şerefsiz deyip o zaman saldırıyor. Kesinlikle daha iyi bir hikaye oldu. Kesinlikle daha iyi bir hikaye oldu. Bayıldım. Aha. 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 Adam ve Eve. Adem ve Havva merhaba. Bahçe. Aha. Judgment'a şeyi koymaları peki. Aa merhaba Adem. Merhaba Havva. Şey ben bundan ban yemem değil mi? Bu ne abi? Evet. Ama, oo. Ama Eve elma yiyor. Sonra bazı güçler Eve'i cezalandırıyor.
Ah! Ah! Şöyle mi görüyorum? <gasps> Adem onun öldüğünü görüyor. E sonra? Tamam. Adem elmayı yiyor. O zaman şöyle yapalım mı? İkisine de elmayı yemeyin diyorlar. Dur seni sildim. Sen böyle gel. Sonra Adem çarpılıyor. Eve de bunu görüyor ve Eve... Kızım bir şey mi yapsan? İkiniz birden nasıl öleceksiniz? Hmm. Ha. Tamam ya, birlikte ölüyorlar, tamam. Bu işte. He. He, çok iyi. Tamam. Yılanın yerine Adem'i koymam gerekiyormuş. Dracula hikayesi. Dracula, Mina ve Jonathan. Oh, okey. Okey. Profesör. Merhaba profesör. Jonathan'la konuşun. Evet, Dracula'yı öldürmen gerekiyor. Night. Heh, evet. Önce siz aşık oluyorsunuz. Tamam mı? Sonra kız Dracula'yı fark ediyor. Heh, evet, hikaye böyle gidecek. Hikayede bir boşluk oluştu, bekle. Aa, ne oluyor? Oha, hikayeyi bayağı değiştirdim, dur. Sonra ne oldu? Heh, tamam. Kızın şeyi geçiyor böyle hop. Öldürdüğü için kızın şeyi gidiyor. Ee, laneti. Peki. Daha demin yaptığımız gibi. Aa, bak hikayeyi tamamen değiştir. İşte abi istediğim bu ya. Hikayeyi ben değiştirebiliyorum. Çok iyi. Dracula önce Mina'yı ısırıyor. Mina Jonathan'ı ısırıyor. Tövbe yarabbi, Jonathan da mezara giriyor. Profesör Jonathan'a so- sarımsak uzatıyor. Şunu sileyim mi?
Bu Dracula'ya karşılaşsa evet. Sonra bunlar birbirlerini yiyorlar. Mutlu son. Bu da son. Discuss mı? Queen. What? Purpose. Dungeon. Oh god, okay. Ay git buradan diyor. Okay. Aa, vallahi seni asarım ha falan yapıyor şimdi. Bu ne? Ha, o asıldı. Yerlerini değiştirelim. Ha yok, tamam. Sonra kostüm giyiyor. Oo. Sonra kostümü çıkartıyor. Sonra prensesi kurtarıyor. Sonra aşık oluyorlar. Evet, bu kadar basit. Bu şey baron yaptığı şerefsizlik ama. Ben kostüm fantezisi yapacaklar zannettim. Evet, bitirdik. Bu kadar. Bu demo bu kadardı. Oyun çok tatlı. Devamını görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Size deneyin diyeceğim çünkü benim görmediğim Dracula hikayesinde olduğu gibi farklı sonlar görebilirsiniz diye düşünüyorum. Bakalım, bu oyunun full sürümünü merakla bekliyorum. Bu videodan bu kadardı. Ee, siz de Steam Demo haftası boyunca, Steam Next Fest demo haftası boyunca bir sürü oyunun demolarına erişebilirsiniz. Ee, ben bir bakın derim. Güzel şeyler çıkıyor. Ben böyle güzel bir oyun buldum sonuçta. Birkaç tane daha güzel oyun var. Birkaç tane daha oyunu e, video olarak paylaşacağım zaten. E, önümüzdeki birkaç gün içerisinde. Pazartesiye kadar, zaten pazartesiden sonra bitiyor. E, bitti. Video bu kadardı. Bay bay. Gidiyorum. Gittim. Burada abone ollar falan çıkıyor. Burada belki video çıkmıştır kafamın olduğu yerde, bilmiyorum. Bir bak da sen. Bay bay.